Herkese tekrardan merhabalar. Son zamanlarda aramıza katılan birçok yeni arkadaşımız oldu. Bununla birlikte ilk takipçilerim aslında şu anda güzel üniversitelerde, güzel bölümlerde okuyorlar. Öncelikle yeni gelen herkese aramıza hoş geldiniz diyerek başlayayım ve darısı başınıza diyerek güzel bir temenniyle bulunayım. Çünkü hemen hemen her gün eski abonelerimden güzel mesajlar alıyorum. İşte kazandıkları üniversitelerle alakalı, benden aldıkları destekle alakalı ya da onların başarısında emeğim, katkım olduğu yönünde. Umarım aynı güzel şeyleri sizlerle de yaşarız. E, durum böyleyken bu videoda birazcık tanışma niteliğinde olacak. Hem size kendi hikayemi anlatacağım, hem bu başarıyı elde etmemdeki en büyük kriterleri ve uyguladığım yöntemleri aktarmaya çalışacağım. Bu vesileyle siz de kendi çalışmalarınızı yönlendirebilirsiniz. Yıl boyunca da Y K S'ye dair sizler için faydalı olacak içerikler üretmeye devam edeceğim. Bunlardan haberdar olmak için abone olarak takipte kalabilirsin. Y K S serüveni benim açımdan diğer derece öğrencilerine göre birazcık daha farklı. Çünkü ben ikinci üniversitemi okumak için hazırlandığım bir sınavda bunu elde ettim. Ancak bu sınava girmeye karar verdiğimde aslında elde ettiğim sonuç ya da ulaşacağım başarı hayal ettiğimin bile çok çok daha ötesindeydi. Yani sınava girme amacım aslında otuz otuz beş bin gibi bir sıralama yapabilir miyim bu altı aylık çalışmanın sonucunda böyle bir sıralama elde edebilir miyim? Daha çok bu soruya cevap arar yöndeydi. Ve bu soru bile benim için belirsizlik taşıyordu aslında. Çünkü lise mezuniyetimin üzerinden yaklaşık on bir sene geçmiş ve mezun olduğum ilk üniversitede aldığım dersler de aslında Y K S'yi destekleyen dersler değil. Daha çok mesleki dersler. Yani bir Fen Edebiyat Fakültesi ya da matematik öğretmenliği gibi bir şeyin mezunu da değil. O yüzden tamamen uzağında kalmış durumdayım bütün her şeyin. Peki ne oldu da otuz beş bin gibi bir hedefle başlamışken ben kendimi buralarda buldum? Bu esnada, bu altı aylık kısa süreçte yaptıklarım tam olarak neydi? Tabii ki böyle bir başarı aslında kolektif bir çalışmanın sonucu olarak geliyor. O yüzden bunu tek maddede özetleyebilmek çok mümkün değil. Ama yaptıklarımı düşünerek size bu içeriği hazırlamak istedim ve yedi ana başlık altında toplayabildim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü belki sizde eksik olan altıncı maddedir, belki de yedinci maddedir. Mümkün olduğunca bunları çalışmalarınıza adapte etmeye çalışın. Umarım benzer sonuçları da sizlerle alırız. Buradaki ilk iki maddemiz çok klasik hocam. Yani benim adıma her videoda bahsettiğim ve hani bunun fayda sağlayabileceğini akıl etmek için aslında dahi olmanız da gerektirmeyen ama olmazsa olmaz maddeler. Birinci madde çok çalışmak, ikinci madde de istikrarlı bir şekilde çalışmak. Çok çalışmak noktasında biraz baskıcıyım, bunun üzerinde çok duruyorum. Bunun da iki temel sebebi var. Birincisi hocam, yapacağınız çalışmanın size getirisi çok fazla. Yani beni olayın dışında da tutabilirsiniz. Direkt kendi adınıza düşündüğünüz zaman çok daha fazla gelecektir bu gözünüze. Bu çalışmayla birlikte geleceğinizi kuruyorsunuz. Bu çalışmayla birlikte istediğiniz mesleğe kavuşuyorsunuz. Bu çalışmayla birlikte seçkin bir çevreye, seçkin bir prestije sahip oluyorsunuz. Ömrünüzün bundan sonraki elli senesinin yaşam standartları şu anda yapacağınız çalışmaya bağlı. Hatta emeklilikte elde edeceğiniz statüler, o zamanki yaşam şartlarınız bile Bu çalışmanın sonucunda kazanacağınız üniversitenin ve o bölümün size getirisi şeklinde hayatınıza yansıyacak. E bu durumda ya ben birazcık çalıştım ama ya yoruldum, bir iki saat aylaklık edeyim de çalışmayı vereyim, aman canım ne olacak denilen noktayı bunlarla birlikte düşündüğümde ben anlamlandıramıyorum ve hakikaten çok saçma geliyor. O yüzden altı saat çalıştıysan birazcık daha zorla kendini, sekiz saat çalış, sekiz çalıştıysan on çalış, on çalıştıysan on bir on iki çalış. Ama bu saatlere çıktıktan sonra bunun yapılabilir olduğunu gördüğün takdirde kendi kendine şunu demeye başlıyorsun. Yani ben bunu birkaç ay daha yapabilirim. Çünkü bunun sonunda elde edeceğim şey yaptığım çalışmayla kıyaslanamaz bile. Çok çalışma noktası bu yönden önemli. İstikrarlı çalışmayı da şu şekilde düşünebilirsin. Yani önümüzde uzun bir süreç var ve bu süreçte bir günlük yaptığın çalışma senin bütün sürecini kurtaramaz. Önünüzde bir kova su olduğunu düşünün. İçine dünyanın en yoğun mürekkebini bile damlatsanız, eğer ki içine kattığınız şey bir damlaysa oluşan karışımın rengi çok da koyu bir renk olmayacaktır. Çünkü orada koyduğunuz sıvının yoğunluğuyla birlikte yeni karışımdaki derişim yüzdesi de aslında en büyük etkenlerden bir tanesi. Bu bilgiyi hem matematik tarafında hem kimya tarafında kullanacaksınız zaten. E durum böyle olunca yaptığınız çalışmalarda da bu şekilde. Yani ben bir gün on iki saati gördüm, bir gün on beş saati gördüm, bir gün dokuz saati gördüm diye size kimse madalya takmayacak. Ve o gün yaptığınız çalışmanın bir anlam kazanabilmesi için bunu diğer günlerde de istikrarlı bir şekilde götürmeniz lazım. Yani bu noktada belki birçok insandan farklıyımdır bilmiyorum ama benim en çok rahatsız olduğum şeylerden biri bir şeyler üzerine boşa vakit harcamak. O yüzden ben bunu sonuna kadar götürmeye ilk gün çalışmamın sonucunda karar verdim. Bir gün adam akıllı çalıştım ama önümüzdeki günlerde çalışmazsam bu bir gün çalışmamın hiçbir anlamı kalmayacak. Ya da şunu yapabilirim, bunu istikrarlı bir şekilde götürebilirim. Her gün anlam kazandığı gibi o ilk çalışma yaptığım gün de benim için anlam kazanır. En nihayetinde sonuç olarak bir şeye kavuşurum ve dünyadaki en güzel duygulardan biri olan başarı duygusunu tekrar farklı bir konuda tatmış olurum. O yüzden kişiden kişiye de değişmemesi gereken konulardan bir tanesi bence dediğim gibi çok çalışmak, İkincisi de istikrarlı bir şekilde götürmek. Üçüncü maddeye gelirsek hocam, buradaki maddemiz odaklanmak olacak ve dördüncü maddede bu olayı önemsemek olacak. Yani ilk iki madde nasıl birbirine benzerse bunlar da çok birbirine benzer şeyler. O yüzden bu kısmı da beraber anlatacağım. Hani sıklıkla duyduğunuz verimli çalışma, çalışmanın verimli olma kavramı aslında o çalışmanın az saatlerde yapılmasıyla herhangi bir ilgisi ya da alakası yok. Verimli bir çalışma yapabilmeniz için bence bunu önemsemeniz lazım. İkinci noktada da odağınızın tamamen orada olması lazım. Bir önceki videoda örnek koçluk görüşmemi paylaşmıştım. Onu izleyenler daha iyi anlayacaktır diyeceğimi. Görüşmem esnasında öğrencinin bitirdiği konulara aferin haftaya da bunu çalış demiyorum ben genellikle.
Onun yerine o konuyla ilgili önemli noktalardan birkaç tane soru soruyorum ki hem öğrencinin hakimiyetini anlayayım hem de gözünden kaçırdığı bir şey varsa benim önemsediğim noktalardan biri ise bu, onu görüşme esnasında da öğrensin diye. Yani örnek veriyorum, hücre konusunu bitirdiyse işte Golgi aygıtı nasıl oluşuyor? Lizozom ne iş yapar? Hipertonik ortamdaki hücre nasıl şekil alır? Hipotonik ortamdaki hücre nasıl şekil alır? Bu aldığı şekle ne gibi isim verilir? Gibi gibi böyle bir ya da birkaç tane soru soruyorum. Cevap alamadığım takdirde de genelde şunu duyuyorum. Ya abi işte ben çalışıyorum da aklımda kalmıyor. Aslında dediğin her şeyi duydum, hatta not da aldım ama aklımda değil yani. Ve karşı tarafın gözünde şöyle bir algı var. Yani bu adam üç senedir bunlara hala hakimse ve unutmamışsa e demek ki bunu ilk duyduğu anda aklında kalmış, bir kere dinlemiş, öğrenmiş ve bugüne kadar da hiç unutmamış. Yani ben bunu yapamam psikolojisine giriliyor. Ancak bu hafta farklı bir şey denedim. Yani ben işte aklımda tutamıyorum diyen dört beş öğrencime bir soru daha sordum ve hepsinden doğru cevap aldım. Dedim ki ya bu bir işte kavga olayı falan bir şey varmış orada, ne oldu hiç denk geldin mi diye sordum. Ha evet abi işte şey ne o? Savaş Cebeci ile Kaan Kazgan kavgası. Savaş Cebeci demiş ki ben yetmiş kilo adamdan dayak yemem. İşte Kaan Kazgan da buna cevap vermiş. Videoyla atışmışlar falan. En son bu bunun mekanına gitmiş. O demiş ki kırarım kolunu falan. İşte oradan sonra kavga çıkmış. Kaan bunu dövmüş. E diyorum ki o zaman bu niye aklında? Yani bir şeyleri izlediğin zaman aklında tutamıyorsan. Bu niye aklında? İkisi arasında bir fark olması lazım. Çünkü burada da iki tane şahıs ismi var. Biri Savaş Cebeci, biri Kaan Kazgan. Bunları isim soy isim olarak biliyorsun. Sayısal bir değer var orada, yetmiş kilo bilmem ne demiş. Onun haricinde orada olan olayları olay örgüsüyle birlikte hakimsin. Bir kronolojiyle birlikte hakimsin. Ve neredeyse replik kaçırmıyorsun. Yani nokta virgül bütün detaylar ezberinde ve aklında. O zaman senin akli melekelerinde ya da algılama gücünde herhangi bir problem yok. Ancak o videoyu, o olayları ne kadar odaklanmış bir şekilde takip ettiğini de tahmin edebiliyorum. Yani sen o olayı ilk izlediğinde muhtemelen annen seslense oğlum işte kızım git bir ekmek getir sofraya yardım et falan. Ya anne dur bir saniye önemli bir şey var diye gözünü bile ayırmadan belki bu şekilde cevap vereceksin. Öte yandan dersin başındayken ne olsa kalkıyoruz belki. Bir çıtırtı oldu, üf ya deyip durduruyoruz, işte odağım dağıldı bilmem ne. Ya da ben yoruldum, ben sıkıldım gibi şeyler. E bu iki olayın senin tarafından önemsenmesi sence aynı mı? Yani buna cevap aramamız lazım. Bir de dediğim gibi önemsedikten sonra odaklanmamız, kafamızı bir şey dağıtmıyor olması lazım. Bu iki noktada verimli çalışmanın bence kilit noktası. Yani kendinizde eksiklik var gibi düşünmeyin. Aklımda tuttuğum şeyi nasıl tutuyorsam bunu da öyle tutabilmeliyim dediğiniz takdirde zaten sizin için neyin ihtiyaç olacağını daha rahat göreceksiniz. Beşinci madde hocam, kendimce yöntemler geliştirdim. Her duyduğuma kulak asmadım. Yani aldığım bir tavsiye olmuş olabilir.
Fakat bu tavsiyeyi kendi filtrelerimden geçirmeden uygulamadım asla. yirmi tane tavsiye duyduysam nasıl çalışılacağı noktasında benim nazarımda bunların on dokuz tanesi yanlıştı. O yüzden kendi bulduğum yöntemleri uygulayarak ilerledim ki bunları zaten bu kanalda paylaşıyorum. Fakat bu cümlede ifade etmeye çalıştığım şey sadece çalışma yöntemi noktasında değil. Özellikle sayısal derslerde birçok konuda ya da birçok soru özelinde hocadan çok daha farklı ama çok daha pratik yollar geliştirdim kendimce. Bunlar da benim çalışmalarımda ve ilerlememde çok fazla katkı sağladı. Bu da tabii ki her zaman herkesin yapabileceği bir şey değil ki benim yapamadığım noktalarda, belki benim yapamadığım soru tiplerinde de başka öğrenciler yapmıştır. Ama bunu elde edebiliyorsanız bu sizin için çok kıymetli. Ve şunu da sorgulayabilirsiniz. Yani zaten yeni öğrendiğim bir şeyde nasıl o anda daha farklı bir şey bulabiliyorsun? İşte bir önceki maddeye gidiyor. Tamamen odağım orada olduğundan dolayı bir yandan hocanın anlattıklarını anlamaya çalışıyorum. Bir yandan da düşünüyorum. Yani buna nasıl ulaşabiliriz? Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Buradan ne gibi çıkarımlar yapabiliriz şeklinde. Bütün odağım orada olduğundan dolayı ve tek önemsediğim şey o olduğundan dolayı üzerine düşünmem de devam ediyor bu süreçte. Ki dediğim gibi yani çalışma yolu yöntemleri noktasında zaten YouTube'dan aktarmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Bunu nasıl aktarabilirim diye düşündüğümde de bu seneki yapmış olduğumuz deneme kulübündeki uğraşım tamamen bunu size aktarabilmek üzerine. Yani oradaki otuz altı tane denemenin tamamı video çözümlü olacak. Ancak bunun üzerine canlı yayınlarda yapacağımız deneme analizleri ve canlı yayındaki soru çözümleri kendime iş olsun, külfet olsun diye değil. Hocanın anlattığı her şeyi hoca gibi çözebilecek olsaydım ben zaten onun yerinde olurdum. Ben hoca olurdum bu işi bitirdiğimde. Fakat her zaman bu bu şekilde ilerleyemeyebiliyor. O yüzden takıldığımız yerlerde de kendimizi nasıl yukarı çekeceğimizi iyi bilmemiz lazım. Birlikte yapacağımız özel ders kıvamında geçecek soru çözümlerinin yanında haftada bir gün yine ek olarak bu şekilde koçluk içerikli grup görüşmelerimiz de olacak. Orada da interaktif bir şekilde ilerleyeceğiz. E bu kadar ekstra şey sunarken diğer deneme kulüplerine göre onlardan eksik kaldığımız tek bir nokta var. O da şu andaki fiyatlandırmamız. Bu konuda yapacağımız işin çok muadili olduğunu düşünmüyorum ama muadili olarak söylenebilecek şeylere nazaran fiyatı diğerlerinden çok çok daha aşağıda. Ekim ayında ilk denememizi yapacağız ve bahsettiğim hizmetlere de bundan itibaren başlayacağız. Eğer ki katılmak istersen senin başarında da katkım olsun çok isterim. Çünkü dediğim gibi beni bu dünyada en mutlu eden şeylerden bir tanesi başarısıyla mutlu olan insanların bu başarıya beni de ortak olarak görüp bunu benimle paylaşmaları. Ve bu durumdan bu kadar mutlu oluyorken bunu mümkün olduğu kadar somutlaştırmak ve mümkün olduğu kadar yukarıya çekmek istiyorum. O yüzden seni de aramızda görmeyi kesinlikle isterim.
Altıncı madde hocam, beşinci madde dedi ki kendimize göre yöntemler belirleyeceğiz ve bu doğrultuda ilerleyeceğiz. Altıncı maddede de bunun planını ve ders dağılımını iyi bir şekilde yapacağız. Yani çok gereksiz, absürt, böyle saçma sapan ders programlarına ihtiyacınız yok. Bunlardan birçoğu emin olun sizi köreltiyor bile. Çünkü o kadar sınırlandırıyor ki uyamadığınız takdirde direkt her şey dağılmış gibi hissediyorsunuz. Ancak bu kadar dar bir kalıba girmeyelim derken de tamamen programsız bir ilerleme de bizi başarıdan uzaklaştırır. Buna bağlı olarak altıncı madde olarak doğru çalışma ve doğru planlama yapmak şeklinde söyleyebilirim. Ve son madde, aslında bu son madde değil ama hangi araya koyacağımı bilemedim. Buraya kadar anlattığım şeyler hep peş peşe sırada geldiği için tam yerleştiremedim. Bunu sona attım. Hedeflerinizi mümkün olduğu kadar yüksek tutun ve kendinize inanın hocam. Şu dediklerimi, ilk baştaki altı şeyi yaptığınız takdirde emin olun şu anki seviyenizin ne olduğundan bağımsız başaramayacağınız iş yok. Çok net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Ya on on bir sene geçti, ben hatırlayabilir miyim, otuz beş bin yapabilir miyim acaba diyen bir adam bu altı ayın sonunda üç yüz sekseninci olabiliyorsa bu bence dediğimi destekleyen çok güzel bir örnek. Ha, bununla birlikte işte ben o altı ay boyunca otuz beş bine girebilir miyim acaba diye çalışmadım. Çalışmalarım biraz iyi gittikten sonra dedim ki benim başaramayacağım iş yok ve yok yani otuz beş bin değil artık on bin istiyorum, beş bin istiyorum, ilk bin istiyorum, ilk beş yüz istiyorum. Sonra baktım ki bunu düşünmeye çok kafa yoruyorum. Ya dedim ki hani üçün beşin lafı olmaz, ben bu sınava gireceğim ve birinci olacağım. Bu altı aylık sürecin son beş ayında belki ben gerçekten o sınavda birinci olabileceğime inanıyordum ve buna uygun bir şekilde çalışıyordum. Ha, belki hedefimi tutturamadım. Dedim ki birinci olacağım, üç yüz sekseninci oldum. İşte çok yüksek hedefler koyarsak da bunu yapamadığımız takdirde bu sefer hayal kırıklığı oluyormuş falan. Onları bir kenara bırakmak lazım. Çünkü ben hep hedefimi otuz binde tutsaydım belki yirmi bin sıralama yapardım. Derdim ki ya işte ne güzel otuz bin istiyordum, yirmi bine girdim, hatta belki on beş bine girdim olurdu bunun sonucu. Ama hedefiniz ne kadar ileride olursa ve şunu da gözden kaçırmamak lazım. Yani hedef dediğiniz şey uğrunda elde etmek için çaba gösterilen şeydir. Ben birinci olacağım diyorsan birinci olacak gibi çalışman lazımdır zaten. E durum böyle olunca o hedefi yakalayamasam bile buna mümkün olduğu kadar yaklaşıyorsun. Ben üç yüz yetmiş dokuz kişi kadar yaklaşmışım yani. Bu da bence güzel bir başarıdır. Umarım anlatmaya çalıştıklarım faydalı olmuştur. Umarım sen de bunları uygularsın ve benden çok daha iyi sonuçlar elde edersin. O zaman iyi çalışmalar ve şimdiden başarılar diliyorum.